İlçemize, odamıza hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Evet bulduk. Allah razı olsun.
Bu arada ben de zaten biliyorsunuz, tanıyorsunuz, bu Sayın Bakanımızın sayesinde ben Türkiye Ziraat Odalar Birliği'ne girdim. Aynı zamanda Diyarbakır İl Koordinasyon Kurulu Başkanlığı yapıyorum. Tabii yeni çalışmalarımız başladı. Şu anda dergilerimizde başladı zaten. Artık biz Türkiye'deki tarıma yön veriyoruz. Biz orada bile ön plana çıktık. Bu dönemde gittiğimizde Genel Başkanımız şeyi söylemişti. Eskiden Sakarya lobisi vardı ama şu anda Diyarbakır lobisi var Ankara'da. Bizim zaten son dönemlerde özellikle tarım sektöründe 2000 yılından beri aşırı derece bir iş gücü ve hükümetin desteği var. Şu anda özellikle sulu tarımda, pamukta aşırı derece bir destek var bizim bölgemize. Tabii bu da çiftçimizi bir nebze rahatlatmaktadır. Yani son dönemlerde biliyorsunuz mesela pamuk çok kötü bir aşamadaydı. Gerçi bu yıl fiyatta biraz düşüş yaşadı ama pamuğun da biliyorsunuz mesela bizim bölgemizde son dönemlerde şey var. Hepimiz biliyoruz yani bölgemizde pamuk lokomotif bir sektördür. Tekstil sanayimizin ham maddesidir. Katma değeri, tekstil ihracatı, ülke ekonomisine kazandırdığı döviz miktarları, emek yoğun, iş gücü ve yaratılan istihdam hacmi ile vazgeçilmez bir sektördür. Bu sektörlerden barut, film malzemesi toplam 50 çeşit malzeme ve üretim yapılmaktadır bununla. Tabii ki gıdada bu son dönemlerde mesela bizde bir düşüş yaşanmakta. O da şeyden kaynaklanıyor. Yani bizim ülkemizdeki biliyorsunuz yani üretim çoğaldı. Eskiden bu kadar üretim yoktu. Ben 2000 yılında oda başkanlığına seçilirken bizde verim ortalaması pamukta 300 kiloydu. Zaten buradaki çiftçi arkadaşlarımız biliyor şu anda. Şu anda mesela buğdayda biz o zaman 2000 yılında buğdayda verim ortalamamız 350 kiloydu. Şu anda biz suluda 600 kilo alıyoruz, yetmiyor. Yani aşırı derece yani çiftçilerimiz de bilinçlendi. Çok yeni tohumlar ekmeye başladık. Tabi bu da bizim hükümetimizin sayesinde gelişti bu olaylar. Yani gerçi çok söyleyeceğimiz şeyler var aslında. Tarım sektörü çok büyük bir sektördür. Sıkıntılı da bir sektördür. Yani belki arkadaşlarımızın çoğu biliyor. Uzun zamandır biz siyaseti de takip ediyoruz ama özellikle tarım sektöründe yani bakanlık döneminde ilk defa bizim bakanımız 3 dönem üst üste bakanlık yapıyor. Tarım sektöründe hiçbir milletvekili, hiçbir bakan 2 dönem bile yapmamış Türkiye'de. İlk defa Sayın Tarım Bakanımızın döneminde 3 defa üst üste Tarım Bakanlığı yapıyor. Tabi bu da başarılı olması demektir. Yani o açıdan kendisine de teşekkür ediyorum huzurunuzda.
Tekrardan hoş geldiniz.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Başkanım, bizi kabul ettiniz. Biz buraya hem ilçe teşkilatımız hem de ilden gelen kardeşlerimizle birlikte sizi ziyarete geldik. <clears throat> Elbette ki Çınar bizim kendi vatan toprağımız, kendi kardeşlerimizin yaşadığı yerler. Burasını biz kendimizden sayıyoruz. Kendimizi de buralı sayıyoruz. Çınar ziraat yönüyle geçmişten bugüne öne çıkmış bir şehrimiz. Önümüzdeki süreçte ben biliyorum ki Büyük Sulama Kanalı'nın bu bölgeye erişmesiyle birlikte Çınar çok büyük kazançlar elde edecek. Artezyen sulamasından damla sulamaya geçecek Çınar ve çok büyük ataklar yapacak. Benim dileğim inşallah önümüzdeki süreçte Çınar'ın sadece bir ziraat şehri olması değil, aynı zamanda gıda sanayine dönük yatırımların yapıldığı, tekstil konfeksiyon sanayinin geliştiği bir şehir olması yönündedir. Bu çerçevede yapacağınız her türlü adıma, her türlü çabaya biz il teşkilatı olarak, Diyarbakır AK Parti teşkilatı olarak destek vereceğiz. Bu manada bizi ağırladığınız için de teşekkür ediyoruz. Eksik olmayın. Bu arada seçildiğiniz görevlerden ötürü de hem sizin şahsınızda hem de Çınar halkının şahsında ben hepinizi kutluyorum. Diyarbakır'ın bu manada değerli sivil toplum hareketine ihtiyacı vardı. Siz de bu meslek odası açısından bu hareketi öne çıkaran, bizleri Ankara'da temsil eden bir noktadasınız. Bu manada sizin orada olmanız da bize bir ayrıca zevk veriyor. Allah sizleri muvaffak etsin. Tarım sektöründe Sayın Bakanımızın özellikle görevi devraldığı dönemden bugüne gelen süreçte tarım Türkiye'de 20-22 milyar dolarlık bir rakamdan 63-64 milyar dolarlık bir rakama erişti. Dünyada 11. sıradan ilk 7 sıraya getirdi Sayın Bakanımızın özel çabasıyla, özel gayretiyle. Ben bu manada değerli Tarım Bakanımızın da bu çabalarını takdirle karşılıyorum. Sizler tabii ki Diyarbakır çiftçisi olarak sıkıntıları burada göğüsleyen insanlarsınız. Her türlü sorunuzu bizim üzerimizden de Sayın Bakanımıza ve tarım bürokrasisine iletebilirsiniz. Doğrudan doğruya da iletme şansınız elbette ki vardır. Ama ben sizlerin çabalarını takdirle karşıladığımı ifade ediyorum. Biz dönem dönem böyle ilçe gezileri yapıyoruz. Bu gezimizde de istedik ki Çınar'da da ziraat odamızda, esnaf odamızda ve halkımızla kaynaşalım, tekrar buluşalım. Bizi kabul ettiniz, teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Hoş geldiniz tekrar. Dergilerde son sayımızda çıkmış.
Öyle mi?
Evet.
Bakalım ya.
Ahmet, bir gazete getir oradan.
Burada var.
Gazete.
Var. Var.
Eyvallah.
Gerçi Sayın Vekilim
Herhalde iyidir, bilmiyorum.
Allah razı olsun. Eksik olmayın.